Ramazan ayında teravih namazı kılarsan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Teravih namazını kılan bir kimse, teravih kıldığı zaman başka hal alır. Günahları affedilir, duaları kabul olur. Birinci gece teravih namazı kılanın, annesinden doğduğu gündeki gibi günahlarından arınır. İkinci gece teravih namazı kılanın, kendisinin ve eğer mümin iseler, anne ve babasının günahları bağışlanır. Üçüncü gece teravih namazı kılanın arş altında bir melek şöyle seslenir. Amel temize çıktı, günahların bağışlandı. Allahu Teala seni umduğuna nail eyledi. Teravih namazından sonra salavat-ı ümmiye okursan duaların kabulüne vesile olur. Günahlara kefaret olur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu videoyu izleyen kardeşim, Rabbim Ramazan ayında yapacağın tüm ibadetleri kabul ve makbul eylesin. Sizlerden ricam videoyu beğenelim, yoruma elhamdülillah yazalım, sevdiklerimize gönderelim.